Buradaki bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. YouTube Trader Man X kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorumları ihmal etmeyelim. Yine katıla dahil olarak analiz taleplerinizi iletebilir, canlı yayınlara yön verebilirsiniz arkadaşlar diyoruz. Ve hemen şuradan yayınımıza başlıyoruz. Ekranımızı şöyle bir büyütelim. Evet, Borusan Yatırım. Maalesef Borusan Yatırım'da ana destek çizgimiz kırıldıktan sonra, ana destek hattımız kırıldıktan sonra bunu zaten vurguluyorduk. Bu bölgelere kadar bir geri çekilmenin olma potansiyeli olabileceğini birkaç yayında anlattık sizlere. Yani bizim ilk döngümüz şu kısımdaki ara desteğin kırılmasıyla başladı arkadaşlar. Yani bu destek kırıldı. Bakınız bu kırılımlar sırasında ne yapıyoruz? Satış onayı alıyoruz. Bakınız yine burada kırıldı ve tekrar aşağı doğru bakınız. Artık biz iki bin üç yüz on yedi seviyesi üzerinde bir kapanış yapmalıyız ki iki bin üç yüz on yedi seviyesi üzerinde, yani şuradaki günlük bazda E M A yirmi seviyesinin üzerine en azından atmalıyız ki biraz rahatlamalıyız. Ama şu bölgede gene ideal bir bölge, bir fırsat bölgesi olabilir. İndikatörlerde yavaştan toparlanma söz konusu Borusan Yatırım'da. Artık diyelim ki dört binlerdeyken bu hisseyi satmadım. Buralarda hissenin artık satılacak bir yeri yok. Kalmadı artık arkadaşlar. Yani birazcık böyle ne olur buralarda konsolide olup tekrar topuklayabilir yukarı doğru. İyi takip etmekte fayda var. Borusan Yatırım sık sık daha önce de analizlerinizi yaptık. üç yüz T L'deyken başladık analizlerine. Buraya kadar geldi. Hatta dört bin kusurları, dört bin altı yüzleri gördü. Yani buralar bir fırsat olabilir mi? Ee, göreceğiz arkadaşlar. Ama bu hat kırılırsa da yani maalesef e, daha aşağısı olmaz demeyin. Manipülasyonun mantığı şudur. Bir şekilde en tepe gözüküp yarıya düştüğü zaman sen bundan aşağısı yok dersin ama bir bakarsın buralarda yukarı doğru sana getirirler. Buradan toptan verirler. Yani her e, tepki, her yukarı doğru yönelmiş olan hareket tam bir yükseliş hareketi olmayabiliyor. Ama nihayetinde bu destek bölgesinde olmamız hasebiyle, daha önce de defaatle test edilmiş olan bir bölge olması hasebiyle e, bu nokta bir fırsat bölgesi olabilir. Tekrar bir hareket gelebilir. Yakinen takipte kalıyor olacağız Borusan Yatırım'da. Evet, devam edelim. Diğer hissemiz Oyak Yatırım. Hemen Oyak Yatırım'ı alalım. Güzel. M A C D indikatörü aldı arkadaşlar. Bu güzel. Daha önceki al sinyalleri bakınız güzel bir yükselişi bizlere göstermişti. Umarım tekrar buradan bir yükseliş gelir. Teknik olarak görüntümüz güzel, olumlu. İndikatörler güzel. Ee, Oyak Yatırım'da şu direnç hattına doğru bir hareket gelme olasılığını yüksek düşünüyorum arkadaşlar. Yani ne olur buradan? Yüzdelik olarak şu dirence kadar gelsek yüzde on beşlik bir yükseliş potansiyelini halen barındırdığını söyleyebiliriz Oyak Yatırım'da. Evet. Ha, burada şöyle bir düzeltme yapabilir. Yani şuradan bakın sol omuzunu yapmış, geriye çekilip şuradan bakın tekrar şöyle kısmi bir geri çekilmeyle kırk nokta altmışlara kadar gelip buradan tekrar bir ters omuz baş omuz oluşturarak daha önceki majör direnç hattı kırk sekizlere kadar potansiyel barındırabilir Oyak Yatırım. Evet, büyük resme baktığımız, büyük resme odaklandığımız zaman zaten göreceğiz ki yani bu seviyelerde bakınız bu noktalarda aslında güzel bir kalıp var bakınız. Sürekli destek ve direnç olarak olarak çalışmış olan bir kalıp tam da buradan dönüş yapmış durumdayız. Oldukça olumlu bir görüntüsü var Oyak Yatırım'ın. Evet, devam edelim. Diğer hissemiz Adel. Grafiğimizi yine sıfırlayalım. Şuraya bir logaritmik yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü verecek bizlere. Evet, tekrar lineer alıyoruz. Evet. Yani Adel'de ana destek çalışmış. Ana destek noktamız çalışmış. Bu döngü içerisinde bu destek hattı yaklaşık dört yüz yetmiş dörtler aşağı doğru kırılmadığı müddetçe, bakın ortalama şu seviyeler aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe dört yüz altmış yedi dört yüz yetmişler buradan yukarı doğru tekrar böyle sekiz yüz rakamlar buranın teknik görüntüsünü bizlere verir. Bakınız destekten dirence, tekrar destek, tekrar direnç. Bakınız bu döngü eğer devam ederse bir sonraki durağımız sekiz yüz on sekiz bandı olarak gözüküyor Adel hissesinde. dört yüz altmış yedi seviyeleri stop loss'lu, yukarıdaki hedefler sekiz yüz on bandı teknik olarak takip edilebilecek bir bölgeyi bizlere gösteriyor. Evet, yayında bir sıkıntı var mı?
Arkadaşlar buradan analiz taleplerinizi iletebilirsiniz. Evet, Adel'deki görüntümüz oldukça şık. Güzel bir görüntü söz konusu diyebiliriz. Devam edelim. Evet, e, Pergaman status, ona bakalım. Şimdi burada E M A iki yüz seviyesine tutunmaya çalışıyoruz. Bu güzel bir görüntü olarak e, görülebilir ama E M A iki yüz seviyesi kırılırsa da burası can yakabilir. Onu söyleyeyim. Evet, şu anda burada tutunduğumuz gözüküyor. E, yaklaşık seksen dört seviyelerin altına stop koymak kaydıyla seksen dört seviyesinin altı stop loss'lu e, yukarı yönlü bir tepki hamlesi beklenilebilir. Ama seksen dördün altı eğer kırılırsa buradaki satış baskısı devam edecektir arkadaşlar. seksen dört seviyesi kritik. Kırıldık diyelim, aşağıda yetmiş iki yetmiş üç seviyeleri yine gözüken destek bölgeleri. Evet, dikkat edelim. Sadece buradaki E M A iki yüzün altında kapanışlar görmeyelim arkadaşlar. Şu anda ortalama seksen altı nokta sıfır dokuz E M A seviyesi, E M A iki yüz seviyesi. Bu seviyenin altındaki kapanışlar e, ciddi geri çekilmeleri beraberinde getirebilir. Ta ki yetmişlere kadar bir düşüş senaryosu gerçekleşebilir. Yukarıda direnç noktası olarak doksan dört yetmiş birleri görüyoruz. Bir sonra da yüz bir seviyesi yine olası direnç noktamız. Fibonacci seviyelerine baktığımızda Fibonacci değerlerimiz bize ne gösteriyor? sıfır altı yüz on sekiz olan altın oran kısmının test edildiğini görüyoruz. Bu güzel. Yani biz sıfır altı yüz on sekiz bölgesinin testini yaşadık. Yukarıda yüz üç, yüz on altı sıralı teknik hedefler olarak takip edilebilir.
Acsel sık sık daha önce YouTube kanalımızda takip ettiğimiz hisselerden bir tanesiydi Acıpayam Selüloz. Çok çok uygun noktalardan gerçekten buralara kadar geldi. Yani burada e, yapmış olduğu iş itibariyle de yani alternatifin olmaması gibi bir lüksü var bunun. Yani ondan dolayı Acıpayam Selüloz'un böyle sert düşüşleri, nasıl ki B İ M'in sert düşüşleri hep fırsat doğurmuş ise bunun da sert inişleri aslında güzel fırsatlar doğurmuştur. Şimdi bakalım buradaki konsolidasyon ağını oluşturup buralardan bir dönüş yapabilecek mi? Yani şu konsolidasyon bölgesinden bir dönüş gelecek mi? Hep beraber göreceğiz burayı. Bakınız. Görüntü bu. Ee, bir konsolidasyon sürecimiz var. Yaklaşık yüz yirmi yedi stop loss'lu yüz kırk yedi nokta ikide kırıldığı takdirde bakın yüz yirmi yedinin altı kapanışlar teknik olarak uygun görülmez ama yüz kırk yediler kırılırsa da önü açılır. yüz seksen bandına tekrar bir atak gelebilir. Ana desteğin üzerinde olmamız gerçekten büyük bir fırsat olarak görülebilir. Devam edelim. Verus. Evet, bir zamanların düşmeyen hissesi Verus. Hatırlar mısınız o zamanları? Sürekli her gün yukarı çıkıyor. Her gün. Evet. Verus şöyle bir e, simetrik üçgen görüntüsü mevcut. Şimdi bu simetrik üçgen formasyonu içerisinde kırılım odaklı hareket edilir. Eğer ki yukarı doğru bir kırılım gerçekleşti, o zaman bu derinlik kadar, bakın şu derinlik kadar yukarı doğru hareketi beklenilir. Ama önceliğimiz kırılım olmalı arkadaşlar. Yani yaklaşık burada şu seviyenin üzerinde böyle üç yüz altı nokta yetmiş, yani üç yüz yedilerin üzerinde bir kapanış gelirse üç yüz doksan dört teknik hedef olur. Kırmızı çizgimiz neresi? Biz bu destek çizgisinin altında gelecek kapanışlara da ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. Yani bu desteğin altında ne olur? Yaklaşık iki yüz yetmiş yedi olur, yetmiş altı olur. Bu seviyelerin altındaki kapanışlara dikkat edeceğiz. Çünkü aşağı doğru bir kırılım gelmiş olacak. Şu anki görüntü tamamen bir simetrik üçgen görüntüsü arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman dipler ve tepeler sıkışıyor. Bakınız. Bir sıkışma var burada. Umarım üç yüz altılar, üç yüz yediler kırılır. üç yüz doksan dört hedefine ulaşılmış olur. Ama tekrar ediyorum, aşağıda da böyle iki yüz yetmiş altı, yetmiş yedilere e, geri dönüşler için e, bu noktalarda yine tepki alımlar için uygun noktalar olabilir. Takip etmekte fayda var. Yani bu döngüyü, bu sıkışmayı takip ederek nereye kırılırsa oraya doğru bizler de yol almalıyız, takip etmeliyiz.
Yani Tuborg <laughs> grafikten kaymış. <laughs> Kafayı fazla bulmuş. Evet, Alarko Carrier. Şimdi Alarko Carrier bin iki yüz elli. bin iki yüz ellilerin üzerinde Alarko Carrier kapanışı görmez isek bakın buradaki e, olası geri çekilme bölgeleri şurası olur arkadaşlar. Biz şu anda kritik bir bölgedeyiz. Bakalım bu seviyenin altında kapanış gelir mi? Eğer bu kapanışı bu seviyelerin altında görürsek yaklaşık bin iki yüz seviyeleri altında e, Alarko e, Carrier'da binlere kadar geri çekilme olabilir. Yani burada baktığımız zaman bu desteğin kırılmasıyla olası geri çekilme bölgemiz yüzde yirmileri işaret ediyor. Artık yatırımcı gözünü açmalı. Artık bu tarz dönüşler için düşen kırılımını takip etmeli diyorum arkadaşlar. Umarım bu kırılım gerçekleşir. Bu dönüş buradan sarı bölgeden gerçekleşir. Yoksa bir alttaki kalın sarı bölgesine doğru bir yöneliş, bir geri çekilme olabilir. Evet. Durum bu Alarko Carrier'da. Evet, umarım bir düşen kırılımıyla karşı karşıya kalırız. Yoksa işler harap gözüküyor değerli dostlar. Evet. bir yirmilerin altında yani dokuz yüz yetmiş sekiz bir. Yani yüzde yirmilik bir değer kaybı halen var. Ee, ne zaman düşen kırılımı gelirse o zaman yolculuk yapılabilir diyoruz. Evet, görüşmek dileğiyle tekrar kendinize iyi bakın değerli dostlar. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle.